Sevgili arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine ekiple buluşacağız. Önce Taft Cafe'de buluşacağız. Orada birer kahve içip sonra arkadaşlarla güzel bir spor salonunda antrenmana gideceğiz. Ve bu videomuzda biraz bench press üzerine planlarımı, projelerimi ve uyguladığım tekniklerimi anlatmak istiyorum. Yani bench ile ilgilenen, göğüs kaslarını büyütmek isteyen arkadaşlar bu videoyu dikkatli izlemelerini tavsiye ediyorum. Bu arada bu videonun yayınlandığı gün Namık Hoca ile yaptığımız antrenmanı da ikinci partisini, sahildeki antrenmanın devam kısmını da oradan izleyeceksiniz arkadaşlar. Fena bir antrenmandı. Hadi herkese iyi seyirler.
Sallanma, koş biraz, koca göbekli seni. Ha, ha. Sürün! Sürün! Kum, kum atıyorum suratına, sürün.
Bacaklarımın ağrısı hızlı geçti ama kanatlarım koltuk altlarımdan başlıyor.
Evet abi, o koltuk altı niye o kadar sürünme şeyinde oldu herhalde.
Abi o şu ya, şu bir de şöyle çekiyorsun ya dizde iterken, hani bir yandan oblikler de ağrıyor, sağlı sollu arkadan da ağrıyor. Hem önden oblikten hem arkadan belden hem kanat ağrıyor.
Bir de sürünmede sana çok yüklendik ya.
Yani canım çıkmıştı benim yani. Çok yüklendim ama ya. Hayır yani hani şey çok fena. Fiziksel olarak zaten bitiksin de mental olarak da problem yani. Olmuyor da. <laughs>
Senin üstünde ben vardım, benim üstümde millet var.
<laughs>
Ciğerler yani çok kötü oldum orada ben. Nefes alıp biraz daha dayansak ölüyordum yani.
Ben belki daha iyiydim. <laughs> Harbiden bu arada doğru söylüyor olabilirsin.
Evet arkadaşlar, antrenman yapacağımız Phoenix Gym'e geldik. Burası yeni açıldı. Çok güzel bir spor salonu. Birazdan içerideki görüntüleri de görürsünüz. Bugün antrenmanımızı yaparken size bench press ile ilgili planlarımdan bahsedeceğim. Ve bench press'teki eksiklerimi nasıl geliştirebilirim? Bench press'te ilgili kendini geliştirmek isteyen arkadaşlara neler tavsiye ederim? Yani hem göğsünü geliştirmek hem bench press'ini artırmak isteyen arkadaşlara çok güzel tavsiyelerim olacak. Dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Hem yeni başlayan için hem de ileri seviye powerlifterlar burada çok güzel şeyler alacaklar. Hadi başlayalım.
I've been working hard, trying to get it in, putting in work. Still doing my thing. I've been working hard, trying to get it in, putting in work. Still doing my thing. Get it. Work, come on, work, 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 get it. Work, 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 get it. Work, work,
Bu adamın tarzını ne yapacağız? Adam stil ikonu ya, şuna bak ya. Şapkasından çorabına adam tarz ya. Evet arkadaşlar, bu videoda bench press ile alakalı bilgiler vereceğim demiştim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bench press neden güzel bir hareket ve bench press neden kötü bir hareket? Bu tabii çok tartışılıyor. İnsanlar egzersizleri tartışmayı da seviyorlar. Şimdi hiçbir hareket her konuda mükemmel veya hiçbir hareket kesinlikle rezalet değil. Hepsinin bir kullanım amacı var. Bench press genellikle çok daha mantıklı olan tarafta. Fakat bench press ağırlıkları maksimum şekilde yükleyebileceğiniz bir press hareketidir. Yani nereye gidersen git, bir barın etrafına ağırlıkları yükleyebildiğin zaman en iyi yüklemeyi yaparsın. Kimi salonun güzel makinesi vardır. Evde belki senin şekil dumbbell'ların vardır. Ama bench press her yerde evrenseldir ve hani global bir standart koyacağın zaman, güzel bir press hareketi dediğin zaman bench press'tir. Yani dumbbell'a da bir yere kadar çıkabilirsin. Bu önemli bir şey. Neden? Çünkü ağırlıklarını artıramadığın bir harekette progres edemediğin, 3 sene 5 sene içerisinde o harekette ustalaşamadığında o kasların da dolayısıyla gelişmiyor. O yüzden böyle birkaç amirale ihtiyacımız var. Bench bunun için çok uygun. Bench'in negatif tarafı ise öyle ki arkadaşlar, biraz daha sakat bir hareket. Neden bunu söylüyorum? Araştırmalar yapılıyor. Bodyciler, power'cılar, crossfitçiler hepsi inceleniyor. En çok sakatlık yaşanan nokta omuz bölgesi ve genelde en çok sakatlanan sporcular küçük bir marjinle powerlifterlar oluyorlar omuzlarından. Neden oluyor bu? Çünkü bench press sürekli yaptığın zaman imbalanslara çok mahal verebilecek bir hareket. Yani bunu dengelemek mümkün mü? Mümkün. Ama kolay mı? O kadar da değil. Ben bile bench'te bir miktar şuramda, bir miktar buramda ağrılar yaşamıştım. Orada burada. Dolayısıyla amacı bench press'ini artırmak olmayan, bench press'te yarışmayan sporcuların bench yapması zorunlu değildir. Yapabilir de ama bunun yerine başka hareketlere tercih edebilir. Güzel mesela makinede presler, makinede crosslar. Tabi bunların mantığı yine aynı. Yine omuzda, dirsekte falan sakatlık yaşayabilir. Ama bunları çeşitlendirdiği için daha zor rastlar. O yüzden nereye ayırdık şimdi? Bench press'ini geliştirmek isteyen insanlar ve bench press çok umursamayan, arada bir yapan insanlar. Tabi bu iki grubunda bu videoyu izlemesini, buradaki tekniklerden faydalanmasını tavsiye ederim.
I've been working hard, trying to get it in, putting in work. Still doing my thing. I got this new angle, headed in a new direction. Move. Different mentality, but still thankful for the blessings. I learned some new lessons. Everything a teaching moment. Actions speak louder than words. I know who really want it. Facts. It don't take all day to see.
Şimdi arkadaşlar bu yılki bench press amacımdan bahsedeceğim. Tehdit ve fırsatlardan. Kanka ben 137,5'ta kaldım biliyorsun. En son yarışmada.
137 çok talihsiz. Yani hani 140 yani 3 plaka yani.
Talihsiz.
Hani çok yakın.
Gerçi powerlifting'de tam 3 plaka olmuyor. Çünkü collar takıyorlar ya.
Doğru. Doğru. Şey kilitler de ağırlık olarak sayıldığı için.
Aynen. Yani 3 plaka powerlifting'e 175 yapıyor.
Aynen. Aynen.
Neyse, hedefim kısa süre içerisinde, yani 1-2 ay içerisinde 140'ı geçmek ve inşallah yıl sonunda yani ulaşabilirsem 150'ye ulaşmak, ama o olmaya da bilir.
İnşallah.
Yani o kadar emin konuşmuyorum.
140'ı geçebilirsin ama.
Şimdi oradaki tehditler ve fırsatları şöyle arkadaşlar anlatalım. Yani bench press'ini artırmak isteyen, bench press'te gelişmek isteyen insanların Fırsat şu tabii.
Tabii ki.
Volümü artırdığın zaman, yani daha çok set, daha çok tekrar ki birazdan onları anlatacağız. Yani hangi tekniklerle, hangi hareketlerle nasıl yükleyeceksin. Bunu artırdığın zaman bench press gelişiyor. Tabii öyle 15-20 kilo birden artması çok zor bench'in.
Üst vücudun büyüyor.
Çünkü küçük kas grupları ama artıyor yani. Tehditler ne baba? Bir. Mesela benim tehdidim şuydu, ya benim sıkıntım şuydu.
Brachialis, tenisçi dirseği.
Ben çok erken panik yapıp low bar squat'ımı artırdım ve omuz mobilitem yeterince iyi olmadığı için benim sürekli şuralarımda stres birikiyor. Bu da bench press'imi etkiliyor ve bench press'te daha çok çalışamıyorum.
Ya antrenmanı squat, aynen squat'la başladığında bench press'te sızlıyordu değil mi?
Yani o yüzden dirsekler, omuz bölgesindeki sakatlıklar, bir de bench'te volümü artırdığım zaman şuralarımda stres birikmeye başladı.
Aynen.
Şimdi burada iki tane güzel şey söyleyeceğim. Birazdan zaten bu teknikleri nasıl değiştirebileceğimizi, nasıl biraz daha onu smooth optimize edip göğüsleri rahatlatabileceğimizi onu tekniklerle anlatacağız ama şöyle bir şey çalışıyoruz.
Omuzları nasıl koruyacağımızı.
Emre orada, şimdi birazdan onunla da konuşuruz. Emre çok güzel bir bench press, tabii squat, bench press ve deadlift için guide hazırladı.
Aynen. Büyük hareketlerimiz için.
Yani bu çok uygun fiyatlı bir şekilde burada nerede problem yaşıyorsun, bunu hangi mobilite hareketleriyle çözebilirsin, nasıl bir programlamaya yedirebilirsin, bunun planını çıkaracağız çok yakında arkadaşlar.
Evet. Bu hareketlerde ustalaşmakta ciddiyseniz inanılmaz işinize yarayacak bir yer.
Hani ben heyecanlıyım o iş için. Hem ustalaşmak için hem de var olan problemleri, teknik problemlerini çözmek için.
Kesinlikle.
Yani öyle YouTube'da anlatabileceğimiz şeyler değil çünkü 5-10 bin izlenir yani. Ama meraklısı meraklısı onu harbiden şey yapar.
Niş, fazla niş kalıyor.
Çok çok işine yarar, onu anlatacağız.
4-5 sene önce böyle bir rehberimiz olsaydı öyle ne dirseğimiz ne omzumuz sakatlanırdı.
Benim şimdi 160 bench'im vardı.
Breadcrumbs, applesauce, bologna in my lunchbox, standing in the cipher, freezing, waiting at the bus stop. A couple rules when you black at Ladue, you keep your pocket change in the pocket.
Şimdi arkadaşlar bench press'in tekniklerinden birazcık bahsedeceğiz. O yüzden Emre kanka, senin vücudun mükemmel. Şu tişörtünü bir çıkar da senin vücudun üzerinde gösterelim.
Evet, tişörtümü çıkarayım.
Bench press'in birkaç farklı aşaması var, birkaç farklı tekniği var. İlk defa bench press yapacak insan, ilk defa press yapacak insanla bir süredir bench press yapıp powerlifting'deki gibi böyle amacını artırmak isteyen insanla bir de bunu yarışma tekniğiyle yapan insan arasında bence fark var. Yani bu üçü arasında teknik açıdan fark var. Öncelikle bir şeyi iterken Emre kardeşim şöyle istersen gel, gözümüz gönlümüz açılsın. Bir şeyi iterken nasıl ittiğini şöyle bir önden göster abi, bir de arkadan göster.
Arkamı döneyim mi?
Bir de arkadan göster abi şimdi. Kürek kemiklerinin nasıl hareket ettiğini görelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kürek kemiğinizin hareket etmesi lazım. Çekerken ve iterken bu kürek kemiklerinin hareketli olması lazım. Yanlış teknik ne oluyor mesela? Genelde itmeyi bilmediği zaman vatandaş, biraz daha yukarı al kanka. İt.
Gördüğünüz gibi kürek kemikleri hareket ediyor ama bu sefer de yük çok fazla ön omuza, ön tarafa doğru binmeye başlıyor. Bunun tam aksine de biz mesela diyoruz ki yani kürek kemiklerini aşağı doğru bastır. Bu sefer de vatandaş onu da yanlış anlayıp burayı çok böyle bastırıp burayı tamamen sıkı tutarak itmeye çalışıyor. Hiç burayı hareket ettirmiyor. Bu da hiç hareket ettirmediği zaman ne oluyor biliyor musun? Önden göster abi. Önden göster.
Böyle kafa kalkıyor zaten.
Hafiften bir shrug moduna bağlıyor.
Böyle.
Şimdi bu shrug moduna bağladığı zaman da ne oluyor bu sefer? Tekrar internal rotasyona bağlamaya çalışıyor.
Evet.
Halbuki kürek kemiklerini depress etmemiz lazım. Bir elevated kanka. Bu elevated. Bir de depress et. Bir de retraction protraction gösterelim. Bizim depression yapıp ondan sonra retraction protraction'ı yapmamız lazım. Bunun için tabii birazdan güzel drill'ler göstereceğiz. Ama buradaki teknik farklılıklarını anlamak lazım arkadaşlar. Şimdi bir tane normal şu plakayı da düşürelim, 60'a düşürelim kanka. Bize güzel bir tane, yani böyle yeni başlayan bir adamın, mesela bizim koçluk yaptığımız insanlardan öyle power'cı falan olmayan birisinin bench'ini gösterelim. İndirirsin göğsüne, basarsın. Touch and go şekilde. Şimdi durdur kanka. Burada ne yaptı Emre? Mesela bunu yarım yarım yapmadı.
Evet.
O ciddi hatalardan bir tanesi. Yani şimdi bench'i tekrar anlatmak istemediğimiz için oraya girmiyoruz ama yarım yapmadı. Ne yaptı? Göğsüne değdirdi. Bir de giyotin press yapmadı. Bir tane de yalandan giyotine yakın bir şey gösterir misin? Hani kendini sıkıntıya sokma ama boynuna yakın.
Tamam.
Ne yapıyor insanlar? Çok boynuna yakın yapıyor. Onu da çok aşağı indiremediği için göğsüne de değmiyor. Bu sefer göğsü de gelişmiyor.
Oğlum nasıl yapıyorlar lan böyle?
Aynen. Gerçekten kötü hissettiriyor.
Harbi.
Bir de doğrusunu yap kanka. Dirseklerini içeri alarak biraz. Heh, gördüğünüz gibi bak. Onu bir daha yapsana kanka. Sal. Al şimdi tekrar. Gördünüz mü hareketi arkadaşlar?
Try to give away, but it keeps coming back to the giver. Okay. When was the last time they heard you say I love you more than before?
Bu sefer çok rahat bir şekilde aşağı indirebiliyor. Az önce Emre'nin gösterdiği gibi o kürek kemikleri rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Şimdi bunu zaten bizim videomuzdan izler öğrenirsiniz. Biraz daha ilerlediği zaman sporcu artık o arch dediğimiz şeyi iyice artırıyor ve tekniği biraz daha ustalaştırıyor. Leg drive devreye giriyor. Ayağını yere çok net bir şekilde koyuyor. Tabii bu ayağından güç alıyor. Bu ayağı koymanın da arkadaşlar farklı farklı varyantları var. Yani yana alan var, öne koyan var. Önemli olan burada Emre'nin kendini bu tarafa doğru itebilmesi. Emre'nin ayaklarıyla bu tarafa doğru ittiği durumda göğsünden alacağı tension da daha yüksek olur. Yani o yüzden ona çok detayına girmiyorum. Yan döndür, şöyle yap, böyle yap ama önemli olan bu tarafa doğru bir kuvvet verebilmesi.
Başlıyorum.
Bunu yaptığı zaman tabii burada biraz daha fazla boşluk oluyor. Al kanka. Kendini biraz daha iyi sıkıyor ve presini yapıyor.
Tabii bunun da tekniği kanalımızda olduğu için çok detaya girmeye gerek yok. Mesela tutuşunu biraz daha genişletebiliyor. Daha sonrasındaysa sporcu yarışmaya hazırlandığı zaman, şimdi mesela yüksek volüm yaptığın repler var. Bir de abi powerlifterların yaptığı, daha geniş tuttuğu, arch'ı iyice abarttığı, bir tekrardan fazla yaparsa o gerginliği koruyamadığı versiyonlar var. Mesela ben öyle yapıyorum. Yani volüm yüklediğim formumla iyice böyle pause yapıp, iyice gergin olup geniş tuttuğum tabii daha farklı oluyor.
Daha az tekrar yaptığın.
Şimdi orada da çok güzel izledim, bench press'im arttı diyen adam bu sefer omuzlarını sakatlayabiliyor. Çünkü gerçekten onu geniş tuttuğunda biraz geniş tut kanka. Mesela ben şunu hani bayağı şuraların dışında tutuyorum.
Şöyle falan olması lazım.
Tabii maksimum hani o powerlifting'deki maksimum genişlik 81 santimdi galiba.
Hemen hemen.
Power barından öyle tutuyor. Bir al kanka, press yapmasan da. Şimdi bunu aldığı andan itibaren zaten bir miktar daha buradaki leverage'ı optimize edebilmek için ne yapıyor? Giyotin press'e yaklaştırıyor. Daha geniş. Burayı da iyice artırıyor. Kaburgasının altına doğru havayla doldurup burayı indirip o aşağı indirdikçe gerginliği artırıyor ve oradan presliyor. Ya bunu böyle birkaç tekrar yapması çok zor oluyor.
Yapayım mı?
Yap kanka. Tamam. Şimdi burada neye dikkat edeceksiniz? Rahat duruyorsan tut kanka. Gördüğünüz gibi elleri çok geniş. İndir kanka aşağı. Aşağı indiği zaman bu tarafa doğru da bir açı var. Kaldır. Şimdi daha iyi bench yapabilmek için birkaç tane de drillimiz olacak. Bu arch'ı artırmana yardımcı olacak. İşte kürek kemiklerini daha rahat hareket ettirecek. Onları da gösterelim.
This is more than a hobby, it's my culture, I live this. Mark, Amy, and Daniel Brown, and three of my witnesses. Way before the children, I've been trying to get this, but instead, I got memories on black and white pictures. I'm still thankful for every fan that I got. This is for the hopeless people still trying to reach
Şimdi bu foam roller'ın uzmanı Emre kardeşimle, karizmatik Emre kardeşimle beraber birkaç tane bench press'inize yardımcı olacak drill göstereceğiz. Tabii ki normal ısınmamızı yapacağız. Yani kürek kemiğimizi ısıtıyoruz, omurgamızı ısıtıyoruz. Niye? Bench'te böyle yattığımız zaman bir extension oluyor. Ama bench press'i artırmamıza sebep olacak o arch, o yükseklik, birincisi burada güzel bir nefes almaktan geliyor. İkincisi de neyden geliyor hocam?
Torakal bölgenin, omurganın orta bölümünün hareketliliğinden geliyor.
Yani beli böyle iyice kasmaktan, bu omurgayı böyle cem etmekten gelmiyor aslında yani.
Evet. Kesinlikle.
Tabii oraları da ısındırmamız hani faydalı olur. Ama burada Emre kardeşim, zaten o benden çok daha iyi biliyor, ben ondan öğrendim. Torakal mobilitemizi artıracak, bizi rahatlatacak bir drill gösterecek. Sonra bunun bir de bir ileri seviyesini daha göstereceğiz.
Okey.
Nasıl yapıyoruz hocam?
Foam roller'ı biraz daha omurgamızın orta bölümüne şu şekilde bel bölgesine doğru değil, biraz daha omurganın orta bölümüne doğru yerleştiriyoruz.
Yukarı doğru.
Burada kalça ve lumbar bölgenin, yani bel bölgesinin pozisyonu bozmadan ister kollarımızla geriye doğru uzanmak şeklinde, Yavaşça bel bölgemin pozisyonu bozmuyorum. Sadece omurganın ortasını kullanarak geriye doğru yaslandım. Kollarımı götürdüm. Burada bir 5-10 saniye kadar bekleyip tekrardan tekrarlı bir şekilde bunu uygulamaya devam edebiliriz.
Hocam burada rahatlıyor muyuz, kasılıyor muyuz? Yani rahatlıyoruz değil mi?
Rahatlıyoruz. Evet, kesinlikle.
Yani nefesimizi rahat rahat böyle.
Aynen öyle. Yani nefesimizi tutmamaya özen gösterelim. Hareketi tamamen yani zihnimize rahatlamayı hatırlatıyoruz. Yani uygulama sırasında olabildiğince rahat olmaya çalışıyoruz. Kendimizi burada kasmamamız çok önemli. Yine foam roller kullanarak bir hareket daha göstermek istiyorum. Bu yine latlar için aynı zamanda pektoral ve yine omurganın torakal bölgesi için verimli bir egzersiz. Ben de çoğunlukla bunu kullanıyorum.
Şimdi bir de overhead press falan yaptığın için sen aslında bayağı ihtiyacın var buna.
Tabii yani özellikle biliyorsun şu an ben de clean jerk gibi, snatch gibi çalışmaları çok fazla kullanıyorum antrenmanımda. O yüzden overhead mobility'ye ihtiyacım var ve bu tip egzersizleri evde bile mutlaka sürekli uygulamaya çalışıyorum.
Tamam hocam.
Şimdi foam roller karşımıza aldık. Burada dizlerimizin üstünde pozisyonlanıyoruz. Ellerimizi ister yumruk şekilde olabilir, isterseniz uzatabilirsiniz. Biraz kendime doğru çektim. İleriye doğru yavaşça uzanıyorum. İyice tamamıyla relaksız.
Relax mıyız, tight mıyız hocam? Relaxız.
Nefesimizi tutmuyoruz. Uzandım. Kafayı içeriye götürdüm. Bekliyorum.
Evet, bekliyoruz kafayı içeri götürüp.
Tekrardan çektim. Tekrarlı bir şekilde buna devam ediyoruz.
Kaç tekrar uygun olur?
Kaç tekrar uygun olur? 10-15 tekrar şeklinde yapabiliriz.
10-15 tane rahat relax tekrar yapıyoruz.
Evet. Aşağıya indiğin zaman 5-8 saniye, 5-10 saniye kadar yapabilirsin.
5-10 saniye arasında da aşağıda.
Yani bunu uzun statik stretching uygulaması olarak düşünmeyelim. Antrenmanın öncesinde uygulayacağız. Bu yüzden biraz daha dinamik ve kısa stretching uygulamaları işimizi görecek ve tekrarlı bir şekilde uyguluyoruz.
Şimdi tabii bunu hem idman öncesinde yaparız, hem de idmandan sonra açılırken o kasılmaları gevşetirken de yaparız. Bomba hareket. Ya ben bunları yapaydım biraz daha volüm yükleyebilecek kadar zamanım olurdu yani. Eşeklik ettik.
Pull-up'ta sadece burada kendimizi kesinlikle kasmıyoruz. Yani komple kendimi rahatlattım, kasmıyorum.
Zen modu.
Nefesimi tutmuyorum. Bu şekilde bekliyorum.
Bir de diğer uygulamamız, bu sefer ellerimi biraz daha ters tutacağım. Sıçradım. Bu biraz pull-up çekmemizi gerektirebilir ancak egzantrik kısım yavaş bir şekilde esnemeye yardımcı oluyoruz. En son rahatlattım, bıraktım ve bunu tekrarlı bir şekilde yapabiliriz. Devamında yani evet, devamında benim gibi hani sıçramak istemeyenler bir box veya bench yardımıyla çok daha rahat bir şekilde uygulayabilirler.
İdman öncesi mi hocam?
Çünkü sıçrama esnasında kendimizi bir miktar çekmemiz gerekiyor. Yani pull-up yapamayan insanlar için bir box veya bench yardımıyla daha rahat olacaktır.
Aynen. Şişkolar olabilir mesela aramızda.
<laughs>
Şişko power'cılar. Şimdi gösterdiğimiz hareketin biraz daha geniş versiyonu var burada. Biraz daha ileri versiyonu. Bench'te ne yapıyoruz? Aslında tamamen kendimizi salmıyoruz.
Evet.
Bir gerilim var ama aynı zamanda torakalin de rahat olmasını istiyoruz.
Evet.
O yüzden Emre kardeşim bir bant yardımıyla şu an latleri gerilimi sağlıyor, latleri kasıyor ama torakalde de rahatlamaya çalışıyor.
Gerilimi sağlıyor. Evet.
Yani bu hareketi yaparken tamamen relax olmayacaksınız. Alışması da zor olabilir. Ama az öncekinden biraz daha ileri seviye diyebiliriz.
Evet. Tempoyu yavaş uyguluyoruz. Gerginliği koruyorum ancak aynı zamanda torakali de esnetiyorum.
Evet. Ve son olarak arkadaşlar, her liftte olduğu gibi bu işin volümü var. Yani biz doğru bir hareketi belli bir süre yapmalıyız ki ondan bir fayda alalım. Bu da ne oluyor? Ne kadar sıklıkta yapacağım, haftada kaç kere yapacağım, kaç set yapacağım, kaç tekrar yapacağım gibi. Tabi bunları varyantlı şekilde yapmak çok faydalı olur. Yani ben haftada 4-5 minimum bench yapmayı planlıyorum. Öyle yapıyordum zaten. Hani ama power'cı olmayan birisi de mesela haftada 2 falan yapmasını tavsiye ederim. Çünkü daha sık bir şekilde yapmaya müsait bir hareket bench press. Dolayısıyla ne yapıyorsanız artırmak için ondan bir gün daha fazla, bir antrenman seansı daha fazla yaparak başlayabilirsiniz. Ama bunu böyle bir anda sürekli artırmaya çalışmayın. Mesela küçük bir artış yapın ve 2-3 hafta onu sürdürebiliyor musunuz ona bakın. Onu sürdürebiliyorsan haftada 10 set bench yapıyordun. Bir güne daha ekledin, 14 set yaptın, 3 hafta boyunca yaptın. 10 numara zaten biraz gains olur orada. Sonra onu 17-18 yapmaya bak. Bir hafta 14, öbürüncü hafta 18, öbürüncü hafta 20 falan yaparsan o patatese bağlar. Yani bu hırsa gelmiyoruz arkadaşlar. Sıklık böyle set sayısında haftalık ona göre hani ayarlarsınız. Ben bir seans içerisinde 4-5 setten fazla yapmayı da çok verimli bulmuyorum. Tekrar aralığı noktasında da arkadaşlar Ben genelde 1-5 tekrar arasında daha çok verim alıyorum ama yine de total volümü artırabilmek için böyle işte farklı varyantlarla, mesela touch and go yaparak veya dumbbell'larla, dips'le, ıvır zıvırla farklı itiş modelleriyle bu total volümü, hacmi artırabiliyoruz. 1-5 tekrar bench press yapıyorum. 5 tekrarı geçtiğim zaman touch and go yapıyorum. 15 tekrarı, 20 tekrarı da çok geçmiyorum. Onları da bazen böyle finisher şeklinde yapıyorum. Yani o gün çok vaktim yoksa normal bench press'imi yaptıktan sonra ağır, sonra hafif bir ağırlıkla böyle 20 tekrar pumpluyorum icabında. Tabi ne dedik? Farklı itiş hareketleri var. Dips mesela benim çok favori hareketlerimden bir tanesi. Ona da böyle ayrı bir video yaparız muhakkak. Tekrar aralığında böyle çeşitlendirebilirsiniz. Yani undulating şeklinde, concurrent şeklinde, haftanın bir günü yüksek tekrar, bir günü düşük tekrar gibi ölçeklendirip bunları takip edip geliştirebilirsiniz. Birkaç tane de tabii farklı bench varyantı var. Mesela pin press yapanlar var. Çoğu salonda pin yok. Larsen press mesela çok kullanılıyor. Çok da faydalı. Özellikle o torakalden bench'i yapmayı, hani şu göğsü bara yaklaştırmayı oturtabilmeniz için leg drive kullanmadan Larsen press'i kullanabilirsiniz. Bunu birkaç antrenman yaptıktan sonra daha iyi hissedersiniz. İlk başta yaptığınızda böyle sağınız solunuz oynar. Bunu da mesela ekleyebilirsiniz. Ben bazen bunu eklemeyi seviyorum. Yani total olarak volümünüzü artırdığınız zaman, sakatlıktan uzak kaldığınız zaman bench press'iniz muhakkak ilerleyecektir. Evet, bugün Phoenix Gym'deydik. İdmanı tamamladık. Ben muhabbeti tamamladım. El alem duş aldı o esnada. Hayırlı olsun Gym.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Seni çok kıskanıyorum.
Öyle mi?
Felaket bir vücudun var. Bizim Yüksel'den bile iyi vücudun var.
Siz de çok iyiydiniz. <laughs> Öyle mi?
Tabii.
<laughs> Aynı tarzda değiliz ama aynı kafadayız bir nevi. Sadece biraz farklı yol seçmişiz. Aynı ortamda antrenman yapmak keyifliydi baya. Ayağınıza sağlık.
İnşallah bol bol yaparız ya.
Hı hı. Biz de buradayız. Biz aynen yeni açtık.
Yeni açtınız salonu.
Böyle bir ortam kurduk.
Bu arada güzel ortam.
Siz de beğendiniz umarım.
Ortam 10 numara. Zaten biz bol bol idmana geliriz. Yani ışık falan, yani insan güzel hissediyor. Havadar. Sosyal medyada da Onur'u takip edin.
Evet, lütfen.
Güzel videolarım var.
Teşekkürler. <laughs> Motivasyon videoları yapıyorum.
Evet arkadaşlar, biz de Phoenix Gym'e bizi misafir ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bayağı bir su içtim oradan.
Öyle mi? Afiyet olsun.
Hesabı da ödemeden kaçacağım.
Canınız sağ olsun.
Yüksel, kolay gelsin. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Beğenin, yorum atın. Kendinize iyi bakın.
Beğenip yorum atın. Ha. YouTube'a da girecek misin?
Evet. YouTube'a, bütün sosyal mecralara.
<laughs>
Evet. <laughs> Çok yakında. <laughs> CrossFit'i de ben tanıtacağım.
İyi, güzel olur. Bize de CrossFit videoları çekin diyorlar.
Evet.
Biz anlamıyoruz. Sen anlatırsın.
<laughs> Tamam.